Şuradan gidelim. Amasra Merkez Camii burası. Şafak Esnaf Lokantası. Amasra Çay Evi. Amasra Çarşısı'nda yiyebileceğiniz her şey var burada. Dondurmacılar, hediyelik eşya dükkanı ve bu şu an geldiğimiz sokakta bütün pideciler mevcut burada. Şöyle sağlı sollu pideciler var. Biz, biz sorduk burada hangi yerde yiyelim, burayı tavsiye ettiler. Nine Usta restoran olarak burayı tavsiye ettiler. Aa, burada kimler varmış? Beren. Biz şu an yemek söyledik. Yemekler gelecek. Ee, bu meşhur salatayı göreceğiz. Amasra İlçe Halk Kütüphanesi. Ekmek teknesi. Dondurmacı.
Amasra pilavcısı. Amasra'nın kömür tarihi. Madenciler tarihi bin dokuz yüz kırk. Evet, kavurmalı kaşarlı pidemiz geldi. Şöyle içinde bayağı bir kavurma kaşar akıyor böyle.
Sanki fazla mı pişmiş biraz?
Şöyle içi, içi dolu.
<laughs> Emir getirdi.
Emir şu an dayanamadı. Hemen aldı kaptı yiyor şu an.
Nasıl Emir?
Emir'in sade klasik Adana dürümü ve meşhur Amasra salatası. Şu gördüğünüz şu anki meşhur Amasra salatası. Evet, balığımız da geldi. Levreğimiz. Levreğimiz de geldi.
Bütün pişirmemişler. Kesip de pişirmişler değil mi? Bakalım.
Evet, çok değişik pişirmişler ama gayet güzel gözüküyor.
Çok da <laughs> değişik değil mi?
Bakalım. Tadına bakalım hemen. Hop. Nasıl?
Taze.
Yavrum beğendin mi Adana'yı?
Çok güzel.
Nasıl tarif edersin güzelliğini?
Çok beğendim. İçinde çok var. Çıtır sevdim yani.
İstanbul'dakinden farklı mı?
Evet.
Bakalım şimdi Adana'ya gideceğiz. Oradaki nasıl?
Evet. Amasra'dan sonra Adana'ya da lezzetleri size göstereceğiz. Şöyle bir yer var. Emir'in istediği. Buble diye bir şey. Bakacağız ona. Ne istiyor? Şöyle bir şey. Bak abin de beş yaşta. Görüyor musun? Ne kadar bu?
Ben gidiyorum güneşe.
Ver elini bana.
Muhteşem manzara var burada. Şu karşı taraf volkanik diye bir yer var. Herkes oraya gidiyor. Volkanik e, patlaması olmuş herhalde. Şuradan bakalım ne var. Amasra Çarşısı. Çarşıya bakalım. Topaçlar. Bunlar ne? Kabak ağacı. Süs kabakları. Kolay gelsin teyze.
Reçellerden alacak mısınız? Buyurun. Değişik reçellerimiz var, peynirimiz var, tereyağımız var. Bakmak ister misiniz peynire?
Şu tarafa şöyle gidelim gel.
Mustafa amcamın yeri. Çok güzel, harika bir yere benziyor. Evet arkadaşlar, internette arattığınız zaman Amasra'da ne yiyelim? Ee, karşınızda anne eli ev yemekleri restoranı çıkacaktır. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bakıyoruz.
Şapka mı ki o Emir?
Bilmiyorum.
Sepet olmasın?
Şapka. Şapka bu.
Sepetlere Emir şapka yaptı.
Bir şapka bu.
Beren sen ne içiyorsun? <clears throat> Abinin aldığı mı? Ne o?
Bubble.
Babi. Siz de ne çok şey biliyorsunuz.
Araya girelim.
Hanbar. Burası da Amasra Ceviz Kalesi girişi. Lütfiye Teyze Pansiyon.
İyi ya. Bak taş eriyormuş da sistemde. Toprak olsam dayanmazdım diye, taş olsaydım erirdim diyor.
Burada yüzüyorlar her, her gelen. Gizemli şehir. Amasra bakıyoruz hala. Kayık yapan çok güzel manzara. Tarihi Kemere Köprüsü. Roma döneminde inşa edilmiş.
Yok bir şey, gittiniz mi buraya?
Güneş başımıza geçer gibi oldu.
Evet, ağlayan ağaç varmış. Ağacı görelim. Kurumuş mu? Pis, pis, pis. Pis, pis. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Evet, ağlayan ağacı görmeye gidiyoruz. Bu ağlayan ağaç neredeymiş? Yorulduk. Az kaldı. Evet, manzaraya geldik. Çok güzel manzarası var buranın. Evet arkadaşlar, buranın en tepesine çıktık. Meteoroloji gözlem sahası diye bina var. Burasının en yüksek tepesi. Çok yorulduk, çıktık. Herkes geliyor buraya ama burada aslında çok güzel bir şey yok. Bu tepede yani sadece yorucu manzarası var. Manzara var, başka bir şey yok. Yani bir kere görülmeye değer mi? Yani ama uzaktan gelip de sırf burası için değil de görmek lazım tabii bir kere. İniyoruz. Yollar yokuşu, şurası uçurum. Kuleler var yokuşta. Çok zor engellerden geldik ve çıktık bu yolu. Şu yolu tekrar aşağı ineceğiz. Bayağı bir virajlı. Yolu iniyoruz ve burada bir tane bina yapmışlar. Yokuşun tepesine üç katlı. Yani nasıl yapmışlar, nasıl malzeme getirmişler, hayret. Böyle bir yere nasıl izin vermişler? Üç katlı. Şöyle bina. Ağaç, ağaç maç dedikleri yer herhalde buranın kafenin tepesi. Başka da bir şey yok.
O yukarıda gördüğümüz en tepede deniz feneri. Ve buradaki kafenin olduğu yer ağlayan ağaç görünen şey. Şuradaki duran işte. Hiçbir şey yok. Tekrar iniyoruz. Evet. <clears throat> Tekrar çarşıya geldik. Şimdi dolaşıyoruz. Pisi pisi yatıyor. Kolay gelsin.
Bu da mı?
Evet. Merhaba.
Yıldızlı düşleri sık sık mezar diyenler. Arabası varsa arabasına da koyabilir.
Emirciğim, elleme. Duyuyor musun? Şu sanki.
Ne o kızım?
Böyle yapıyorsun atıyor.
Güzel bir şeyse alalım.
Bunların noktasına bastığın zaman seni miyavlarım. Şöyle şurasına dokunduğunuz zaman.
Şükret, dua et ve yola devam.
Şuna, şu neyden yapılma?
Hindistan cevizi.
Aa, şuna baksana aşkım. Çeşme. Ama ben şimdi sana
Ahşaptan her şeyi yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Evet, bu da Hindistan cevizimiz. Bak suratı. Gözükmüyor suratı. Çok korkunç bir şey. Kaç paraymış? altı yüz T L.
Şöyle baksana.
Burada hediyelik eşya e, ahşaptan ve mum olarak her şey yapılıyor herhalde, değil mi?
Sabun.
Sabun.
Ahşap ama en çok her şey ahşap.